İki kişilik dev kadro. Hazır mısın Nusret?
Hazırız.
Başla.
Dila Kent'e abone oldum ben bir kere. Dila Kent'e abone. <laughs> Dila benimkine bak.
<laughs>
Bak çok uzun. Uuu. Aa, kırdın.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> çok hoşuma gidiyor ama ilginç TikTok ürünlerini izleyeceğiz.
<laughs> Ne yapıyoruz? Aa!
Çok güzel olursa böyle yap, tamam mı?
Şöyle mi?
Şöyle aynen böyle.
Tamam.
Hadi o zaman başlasın.
<laughs> Hazırım.
Elimde hazır bekliyorum valla.
Tamam.
<laughs>
Aa, bu ne? Anlayamadım ki ben bunu.
Yastık da ne alaka böyle bir şey?
Hayır, yatak yatak.
Hayır ya, yastık gibi böyle sarılsın bana diyor da bu ne alaka?
Aa, sevgili yatağı.
Ya sevgili yatağı da çok saçmaymış arkadaşlar.
<laughs> Bu ne Dila? Bu ne? Fıs fıs mı?
Bu ne biliyor musun? Böcek yakalayıcı.
Ay ay ay.
Ay yok, kusacağım şimdi arkadaşlar.
Fıs fıs zannetmiştim.
Hayır, yakalıyor, öldürmeden dışarıya atabiliyor.
Aa, ay ay ay. Ay.
Bak gel bakalım böcekcik, seni atalım dışarıya diyor, atıyor valla.
Nasıl? Ay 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 öldürdü galiba.
Çok güzel, öldürmedi öldürmedi. <laughs>
Tamam. Hayır, bu ne ya? Aa, yastık mıymış?
Bu ne? Hayır ya, yastık değil arkadaşlar. Oyuncaklar oluyor. İçleri nasıl dolduruyor böyle.
Ha, korktum bir an, Melo zannettim.
Ben de.
<laughs>
Aa, bu güzel.
Aa, oo.
Bak bu güzel. Kaydırak. Anne kay... <laughs> Kay.
Evet, kaykay yapıyor.
Kay kay kaydırak dedim ama arkadaşlar.
Yalnız benim çok hoşuma gitti bu ha.
Çok güzel. Vallahi Türkiye'de var mı bunlardan?
Va olsa, aa, kaya kaya gidiyor.
Vallahi. <laughs> Düşmez mi?
A V M'de kaydığınız yok mu?
Düşmüyorsa A V M'de kayarız vallahi arkadaşlar.
<laughs> Aa! Aa, Nusret!
Bu ne? Tık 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 tık.
C Z L bırak.
Bak bak tık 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 nasıl yapıyor? Makine arkadaşlar tık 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 tık.
Bilmiyor ama bu.
Çünkü neden? Mankenden yapmışlar.
Aa, aa, kartopu.
Ay kocaman devasa kartı yapıyor musun?
Dila. Ben buna bir tane yaparım.
Yap ya, yap valla.
<laughs> Tamam.
Benimki duruyor arkadaşlar. Ben daha yapmadım. Heyecanla bekliyorum. Şimdi bakalım ne geliyor.
Heh.
Tuvalette. Bak ben bunu çok severim.
Aa, tek kullanımlık mı?
Neden? İğrenç çünkü. Bak bunları hiç sevmiyorum.
Ay.
Ben tuvaletlerde midemi bulandırır hep arkadaşlar.
Tamam.
Tek kullanımlık dediğin gibi her yeri sürüyor.
Hı hı. Evet.
Tertemiz yapıyor. Kakişkolar gidiyor.
Aa, tek kullanımlık.
Ve çöpe atıyor. Bak mis gibi. Benim hoşuma gitti şahsen.
Tamam.
Yapar mıyım? Yapmam.
Yapmadın. Ha, sen en iyisini yapacaksın.
Çünkü <laughs> çocuk. Aynısını yapacağım arkadaşlar.
Bakacağım, merak ettim.
Ben de merak ettim şu anda.
Evet.
Aa arkadaşlar bunlar güzel. Çocuklarımızın eli parmakları girsin çarpılmasın diye.
Aa! Çok iyiymiş.
Yani girmeden çarpılmasın ama hak etmedi.
Çok iyiymiş. Tamam. Bu ne?
Aa açacak.
Açacak. E, tamam.
Ama birbirini açıyor.
Aa!
Bak altından çıkırt diye.
Şaka mı? Şişenin altında var. Ana, bundan çıkartalım.
Türkiye'ye gelsin. Vallahi gelsin.
Çok satarız.
Mısır bak diyor. Her şey hani böyle bardakta mısır yiyoruz ya.
Aa!
Nasıl yapılıyor gör ama.
Aa! Bu ne böyle? Çok güzelmiş.
Çok güzel ama hak etmedi.
Hak etmedi mi?
Aa hayır hak etmedi de.
Tamam, bu hak edecek gibi duruyor bak.
Bu ne? Vallahi slime gibi.
Oo.
Olur yaşıyor diyor.
Yapıyor.
Vallahi içi bir şey ondan sonra uzaylı gibi.
Soğutuyormuş bu Dila.
Ha soğutuyor.
Evet.
Allah seni kahretmesin. Ben de diyorum o ne?
Serinlemeye yarıyor.
Aa çok güzel. Şahsen İzmir arkadaşlar, İzmir sıcağında bu çok iyi gider.
Çocuk koluna yapıştırdı. <laughs> Aa, elle yapıştırdı.
Vallahi bulsak hayır kılları da alıyor mu?
Her yerini soğutuyor çocuk. Aa, alnını soğutuyor. <laughs>
Alnını soğurtuyor ne ya? <laughs> Alnını soğurtuyor ne demek?
Aa, bak geldi sevgilisi yine.
Ha sevgili yastığı bu.
Aa, <laughs> sevgili yazdı.
Aa biz annemle hep böyle yatarız biliyor musunuz kola?
<laughs> Hadi ya.
Evet aynen. Bu ne be?
Kolu ağrımaz.
Aa kola ağrımaz. Anneciğim sana alayım bu yastıktan.
Bu neymiş?
Aa.
Ha, bu ne bu? Harry Potter mı bu? <laughs> Değişik değişik şeyler yapıyor.
<laughs> Abrakadabra.
<laughs> Harry Potter mısın sen?
Çok Harry Potter olmaya çalışmış ama şey Çek, neydi?
<laughs>
Çizik yok. Olmaz. Z harfi yok.
Aynen.
Çok iyi. Bu ne?
Heh.
Noodle mı yapacaksın?
Aynen.
Makarna mı yapacaksın? Aa, sebze, sağlıklı.
Aa, bu çok güzelmiş bak.
Karıştırıyor kendiliğinden.
Dila.
Restoran diyorsun.
Çok hoşuma gitti.
Benim de hoşuma gitti. Bu arada noodle'ı da çok severim arkadaşlar. Ama iyi yapan bir yer yok.
Vallahi.
Aa, Türkiye'de güzel noodle yapan yer yok valla.
Ha, noodle diyorsun.
Noodle diyorum. Değil mi?
Ha, iyi.
Bu ne? Galaksi rehberi.
Aa, Galaxy. Aa, bir dakika, o ne?
<laughs> Gerçekten öyle bir şey çıkacak. Vallahi. Işıkları kapa.
Konuşamıyorum izlemekten. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Galaksi çıktı gerçekten öyle.
Aa, bu ne?
Kumsallarda bak şimdi ayağını giyiyor.
Aa, ayağına mı şey yapıyor?
Bas, ama bu yalancılık, ben sana söyleyeyim.
Abi çok güzel. Hayır, hiç yalancılık değildir.
Böyle bir şey yok. <laughs> Hayır, yalancılık.
<laughs> Bak bak, kazı bile yapıyor.
Yalan.
<laughs>
Bulursam AliExpress'ten alacağım, deneyeceğiz. Var mısın?
Tamam. Ne oldu? Çocuğunu kaçırdılar.
Tamam. Çocuğumu kaçırdılar. Bir dakika.
TikTok oynarsan öyle olur.
Arkadaş.
<laughs> TikTok izlersen öyle olur.
<laughs> Çocuğu kaçırmışlar bu arada. Ben izleyemedim size bakmaktan da haberiniz olsun.
<laughs> Aynen.
Çocuk kaçtı gitti. Aa, aa, ağlamaya bak.
Heh, ağlaya...
Ağ He, ağlarsın ağlarsın.
Ha.
Böyle ağlıyor.
Bak böyle yaparsan kaçıramazlar.
Böyle.
Ama çocukla kaymak zorunda kalırsın.
Ama <laughs>
<laughs> Closed.
open closed.
<laughs>
Ters çeviriyorsun open, açıyorsun closed. Tam tersi.
Aa, ilginç.
Boş verin arkadaşlar.
Tamam.
Hala hak etmedi. Hala hak etmedi.
Aa bak bak hırsız.
Bak şimdi.
Bu, bu hak edecek bak, bu hak edecek.
Bu hak edecek mi? Dur bakayım.
Çantasına koyuyor.
Ee, koyu ne hırsızdan kilitleyeceğim mi?
Tamam bak şimdi.
Ne yapacağım?
Tersten takıyor.
Tersten takıyorsun.
İçeride kalıyor ya.
Çok iyi mi?
Hak etmedi be.
Vay, hak etmedi.
Bu, bu, bu hak edecek mi?
Aa, bu güzel.
Bu ne bu, anlayamadım.
Bu bak, bu bir şey söyleyeyim mi? Bak bak.
Ha, ne yaptın? Yap bir de güzel yap. Ah, bir daha yap, bir daha yap.
<laughs> Gördün.
Ah, rahatlıyor mu ya? Dur bir tane ben yapayım mı?
Vallahi. Aa, çok güzel.
Bir tane ben yapayım mı? Bak.
Wow. Bu arada dur dur.
Bir dur dur, bir dur dur. Bak bu arkadaşlarımıza gelsin.
Yap bakayım, yap. Wow, bu iyiydi arkadaşlar. Bunun için bunun için ne yapalım biliyor musun?
İşte bu.
Bir like alalım.
Like atın.
Bir like alalım.
Like atarsanız bak ucunda kalmış.
Bir de bir de <laughs> bir de bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Videonun başındaki şarkı nasıldı? <laughs> Neydi?
Neydi?
Abone Dila Kent'e abone oldum ben bir kere.
Dila Kent'e abone oldum ben bir kere.
Sizler oldunuz mu arkadaşlar?
<laughs>
Olduğunuzu biliyorum ve sizi çok seviyorum.
Tamam.
De.
Dur dur dur. Ucunda kalmış.
<laughs> Ay nasıl yeter?
<laughs> Tamam. Hadi.
Arkadaşlar gazımız olur ucunda kalmış deriz ya, onun gibi oldu.
Bu ne?
Kaptan Amerika herhalde.
Tamam.
Torun kıl torun torun neydi bu torun bir şeyiydi yani.
Oo, elektrik çaktırıyor. <laughs> Çekici. Aa bak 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 sıkıştırıyor.
Torun kılıcı diyecektim yalnız kafam.
Oo. Aa bak bak bak. Duvarda yürüyor adam.
Spidey diyorsun. Çok iyi.
Vay, enteresan.
Bu arada sarıyı harcadığım için burada hala bir tane var arkadaşlar.
Aa pembe.
Pembe severim.
Bunu bunu var ya, ikinci en güzel şey için sık.
Vay. İkinci en güzel için yapacağım.
Tamam.
Tamam. O güzel bu arada.
Ben arkadaşlarımız için harcadım benimkini.
Rahatlatıcıydı ya. Bu çok iyi. <laughs> Harcadım ben sana yeni.
<laughs> Bak uzadı iyice.
Aa, bu ne be? Aa, nasıl bir şey bu? Bulaşık süngeri mi? Gri. Ee, kusacağım şimdi.
Aa,
Ya iğrenç ama çok kötü.
<laughs> çok kötüymüş.
Hala var elimde. Çok kötüydü. Bu ne? Böyle birbirlerine taktı. Kız gidemiyor.
Aa, aslında iyi bir şey.
Sarıldılar.
Aslında iyi bir şey. Bak neden biliyor musun?
Abi bu ne?
Bak çıktı diyelim, bundan takıyorsun.
Peki evet, takıyorsun orada istediğin şey bol geliyorsa pantolonunuz yapıyorsunuz arkadaşlar.
Ha? Çok iyi. Çok iyiymiş.
Bence de.
Bu ne? Su taşıma şey. Aa!
Aa, ama bu zor taşınır gerçekten.
Tamam, babalarınıza söyleyin alsın bundan eve.
Vallahi hayır, babayı anneler, cefakar anneler taşıyor babalar olmadığı zaman.
Aa, ya da annesi babası ikisi de taşıyor bak.
Aa, iki kişi, aynen iki kişi de taşınıyormuş.
<laughs> Tamam.
Bir dakika, bu ne?
Bu ne? Kola.
McDonald's bir şey.
Kola.
Vay, bir dakika.
Aa, hem kola içiyorsun.
Ay bu çok güzel. Bunu çok sevdim ya.
Çok iyiymiş. Canım hamburger çekti.
Hamburger benim de o zaman birazcık oldu.
Aa! Bu ne? Aa bu çok... <laughs> Ne ya?
Bu çok güzelmiş ya. Ben biraz bunu da yapmak istiyorum. Bak bak bak. Ay çok güzel baba.
Hamburger yedikten sonra iyi gider diyecektim tam.
Allah evet, ellerimizi sileriz de ses çok güzel.
Vallahi güzelmiş. Tamam.
Aa, annelerimiz böyle duvarlara bayılır ya desen çıkartmak için.
Bu ne? Desen. Aa, bunun kuru kafalısı yok mu, yapayım ya?
Abi çözümü bulmuş bedava. Kuru kafalısı mı? Her yer kuru, böyle böyle kuru kafalar olur ama.
<laughs> Bak.
Yağmur yağıyor, seller akıyor ama kız ne yapıyor? Islanıyor. Şimdi ne yapıyor?
Tamam.
Şemsiyesini açtı mı?
Aa, kafaya takılan.
Bende de var.
Evet ama bununki değişik bak.
Bende de var arkadaşlar. Evet, burasından tutuyor.
Çinli tipi bu. Çinli tipi.
Bir şey söyle. <laughs> Çinli tipi ne ya?
<laughs> Çinli.
Çin, Çin'den alınmış. Bu nasıl bir şey?
Evet. Ha, bu telefonu koysun bak.
Telefon. Bak ders çalışacaksınız ya, ayarlıyorsun, diyorsun ki bu kadar açılmasın diyorsun. Bunu arkadaşlarınızla sohbet etmek için de yapabilirsiniz.
Aa.
Sadece acil durumlarda açabiliyorsun.
Sadece Aa.
Bu güzel. Buna da azıcık bak. Ay çok az oldu.
Tamam, bu ne?
Ay biraz daha olsun. Bu ne? Ha, boks.
Yumruk makinesi.
Yumruk makinesi ama müziğe göre bak. Şarkı çalıyor, ona göre vuruyorsun. Nerede yanarsa çok güzel.
Aa, çok iyiymiş.
Ütü yapmak mı istiyorsunuz arkadaşlar?
Tamam.
Yapmayın. Yapmayın, yakarsınız kendinizi. Ben bile yapmıyorum çünkü.
Ha, aynen. Ama bu değişik.
Ama isterse böyle ütülerde böyle böyle böyle.
Ütüsü de değişik bunun.
Ütüsü de değişik, ütü tutuşu da değişik, her şey.
Garip. Heh, bu ne?
Aa bu ne?
Pati.
Aa bu ne?
Aa.
Aa bu ne?
Ayaklarına şey.
Ay.
Aa. Aa, bu ne? Aa, bu ne lan?
Siz de arkadaşlar siz de abone oldunuz mu?
Oğlum. <laughs> Hadi hadi geç.
<laughs> Abone. TikTok izlerken aşağı çekmelik, yukarı çıkmalık ve like atmalık bile var ya.
Aa! Aa!
Like atmalık ya.
Bu ne bu ne bu ne bu ne?
Bu merdiven kaldırıyorsun, yerden tasarruf.
Tamam.
Eşyalarını da oraya koyuyorsun.
Aa, içine koymuş. Merdiveni çok güzel kullanılmış.
Sarıya sarı. Bir şey, bir şey söyleyeceğim. Her yerden de bir eşya aldı yalnız. Bak.
Merdiven çok... Aa, bu da değişik bir merdivenmiş.
Çok güzel. Halam evine merdiven yaptırmak istiyordu. Bu videoyu göndereceğim halama.
İlginç. Tamam. Bu ne?
Çok iyi. Ha, her yerde telefonunla birlikte yazı da yazıyorsun.
Aa, çok iyi ya.
Katlanıyor. Müthiş. Gerçekten çok güzel.
Teknoloji akmış.
Teknoloji akıyor arkadaşlar.
Akmış vallahi, bir şey olmuş.
Ne bu ya?
Heh.
Sineklik. Bu arada sivrisinekler varmış. Böyle şey bulaşıcı hastalık yayıyormuş.
Oo, söyleme söyleme onu.
Duydun mu onu? Söylemeyeyim mi?
Ha, aynen.
Tam söylemedim. Tamam. <laughs> Arkadaşlar söylemedim sayın.
Tamam. Hmm.
Ama bak sineklik var. Hiçbir şey gelmiyor. Şimdi ne oluyor?
Evet tamam. Tuz.
Tuz. Bir tutam.
Ha, istediğin kadar.
Bir tutam tuz isterseniz.
Bir, hayır, bir mıncık. Bir pınçık.
Mıncık mı? Pınçık pınçık. Bir pinçik. Pinçik pinçik.
Pinçik pinçik. Ha, tamam.
<laughs> Don, don gibi bir şey oluyor.
Aa. <laughs> Hayır hayır. Bunu biliyorum.
Ha, göğsümüz açılmasın diye güzel, beğendim.
Öğretmenler takıyor. Aynen.
Yıkamak istiyor ama sabunları elinden koyuyor mu?
Bu şeye benziyor ya.
Kaymaz. Bu kay Gırgır.
Neydi onun adı? Hayır hayır dur dur.
Gırgır. Öyle onun adı o.
Hayır. İsmi neydi onun adı hatırlamıyorum.
Neyin ismi?
Öğretmenler kullanıyor ya, tahtaya yazıyor.
Dıs.
Ne o?
Ha, ha beyaz beyaz şey.
Kalem. Tahta kalemi.
Ay bir dakika. Ay çok kötü.
Ne o?
Arkadaşlar şey tahtalara, yeşil tahtalara yazılır.
Ne o? Evet evet.
Evet.
Söyle.
Arkadaşlar aşağı yorumlarda ne olduğunu biliyorsanız yazın. Şu an benim de aklıma geldi.
Yazın şunu. Çıldıracağım.
Ben de çıldıracağım. Ay ses buradaydı, buraya baktım.
<laughs> Tamam.
O zaman da ses senin bu soruna karşılık yapıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kocaman da öpüyorum. Hoşçakalın.